Merhaba arkadaşlar, ben Erkan. Oyun gemisine hoş geldiniz. Clash Royale serüveninde yepyeni bir bölümle daha karşınızdayım. Bu bölümde sizlerle birlikte e, altıncı arenadan yedinci arenaya çıkmaya çalışacağız arkadaşlar. Kullanmış olduğum deste bu arkadaşlar. Zaten bir önceki bölümde de göstermiştim. E, bu desteğiyle iyi başarılar elde edebiliyoruz. Hemen bir tane savaş butonuna basalım. Vakit kaybetmeden Free Ball. Free Ball pardon. Neyin var hacı abi? yedi levelden bir arkadaş geldi. Cehennem kulesi var, tamam. La git la sineğe bak. Fit. Tamam, hunharca oynayan bir adam belli. Tamam şimdi abi felaket kulen eridi. Abi şaşırdın mı sen ya? Şöyle gel. Aynan var yani. Aynanı illa bize gösterecek misin? <laughs> İyi güzel. Abi niye şarjlanmadın? Mesafen de vardı. Ulan bir okla prens de gitti ha. <laughs> İyiydi vallahi. Zırlama. La oğlum. Yanlış hamleler yapıyorsun. Gönder Pekkan'ı hadi. Mini Pekkan'ı. Göndermiyor. Akıllandı. Şöyle gel. Öldürür müsünüz siz onu? Yok, gel böyle o zaman. Gel abi. Tamam, şimdi atağa kalkabiliriz arkadaşlar. Şimdi bu atakta o kuleyi almaya hedefliyorum. Hesaplıyorum. Aynı zamanda prensi de sağ taraftan göndereceğim arkadaşlar. Eğer o buradan bütün iksirlerini bana bırakırsa. Oku tutalım. beş, yedi, sekiz. Tamam, aynen var, anladık. Evet, bir şey kalmadı. Tamam, sağ taraftaki kuleyi aldık abi. Şöyle gel.
O var ya alır ha orayı. İyi alamadı. <laughs> Alacak zannettim ya var ya. Prensi hiç hesaba katmadım. Adam bir de ayna kullandı. Diğer taraftan prens gönderdi. Tamam, birinci galibiyet. Evet, özel teklif geldi ya durduk yere. Almayacağım. Yok. Bu hesaba para yatırmıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, parasız yani, para yatırmadan bakalım nereye kadar çıkabileceğiz, çıkabileceğiz. Onun denemesini gerçekleştiriyorum zaten bu hesapta. altı level. Klansız bir adam. Cadısı var. Abi Valkür'ü Valkür'ü yapıştırırız ona. Cadı gel, cadı gel, cadı gel. Hop. Küte. Çok üzülmüştür. Müthiş üzülmüştür. Yani ben olsam ben de üzülürüm. Tam kuleyi aldık abi. Erken konuşmamak lazımmış. Daha alamadık ama alacağız. Pekka tek attı ha bu arada. Gel abi, senin iksirin yok belli. Son elindeki iksiri de deveye yatırdın. Tamam, üç taca gidiyorum bunu arkadaşlar. Kaçar yok. Heh, bize de bahane oldu. <laughs> İksir toplayıcısı var arada abi adamın. Bana daha çıkmadı. Açılmadı yani. Umarım açılır. Hadi yine aynı taktiği yap abi. beş dokuz. Oo, yine aynı taktik mi abi? Hadi bir de minyon sürüsü. Yok, minyon sürüsü göndermedi bu sefer abi. Akıllılık yaptı. üç iksiri elimizde tutmamız lazım. Tamam, üç iksirlik vaktimiz var. Vallahi şöyle bir bunaltalım ya. Güzel. Cadı indirir misin onları?
üç taç değil abi. Ancak şöyle bir ihtimal olabilirse olur. Geri dönme. Evet, üç taç. <laughs> Son anda üç taç. Güzel. Ne otuz kupa. Bu arenalarda ne kadar güzel değil mi abi? otuz otuz. Yani fazlası yok abi. otuz. otuzu otuzdur. Bitmiştir. yüz arenalarda öyle mi abi? Kaybettim mi kırk gidiyor, kırk beş gidiyor. Şaka gibi rakamlar gidiyor vallahi billahi. Niye bunları standart düz bir rakam yapmamışlar böyle abi ya? yedinci levelden bir adam geldi abi. Bıraktım. Nen var? Felaket kulen var değil mi abi? Doğru söyle. Hadi kandırma bizi. Vallahi iyi aldın abi oradan. Minyon sürün olabilir abi senin. Dur bakalım. Prens var. Küte. Çatarat. Patarat. Hutat. Hutat neydi ya? <laughs> Hutat dedim en son. Şöyle gel bakalım ablacığım. İyi can aldı ama ha. Vallahi billahi beş yüz yirmi ikiye kadar can aldı arkadaşlar. Oo, erken koydum ya bir tık. Şöyle gel. Abi o öyle geldi de ondan sonrasını bilmiyorum. Yok yani ha. Vallahi billahi. Yakaladı yani beni. Oo. İyi yakaladın hacı abi. Heh. Valkyrie'yi de oraya göndermem var ya, beni çok mutlu etti ya. Cadı <laughs> Cadıyı arada sürükledi oraya kadar. Tamam, sol taraftan gelecek abi. Ana kuleyi indirdi ya. Tamam, bu sefer Valkyrie'yi göndereceğim arkadaşlar. Ölme Valkür.
Abi keşke birazcık geriden gelseydin ya cadı. Öldürür müsünüz? Abi öldürdüler. Oo! Şans abi bu. <laughs> Tamam, tamamen şans. Olağanüstü bir şans abi. Garibim. iki yüz elli sekiz. <laughs> Halen yalnız ümidi vardı abi adamın. Ümidini yani tek, takdir etmek gerekir yani. Altın sandığı açsaydım keşke. Gittik gümüşü açtık. Evet. E, taş sandığımız geldi. Hadi bir tane Pekka patlat abi oradan bize. Pekka patlatmadı abi. Savaş diyelim bir tane daha abi, bakalım ne olacak. Nen var yavrum? Söyle bana nen var? Hadi oğlum. Hadi kızım. Dördüncü level devi varmış. İskelet ordusu gönder abi. Abi ya ok lazım, ok ok. Ya çok saçmasın ya. Bazen bu oyun var ya. Yemin olsun bu oyun bazen öyle böyle saçmalamıyor abi be. Adamın minyon sürüsü eline geliyor. Bizim okumuz var abi. En son elimize ok geliyor ya. Şaka olmalı bu ya. Ulan vallahi billahi enteresan bir durum abi ya. Adam sekiz yüz kırka kadar indirdi kuleyi ya. La tamam işte aynen var, anladık. <laughs> Allah Allah. Aynası olan konuşuyor. Şimdi minyon sürüsü var abi. Minyon sürüsünü tek başına gönderse var ya paket. Cadıyı da çıkarttık elimizden. Yo, paket olmayız. Doğru. Tamam, hibe etti onu bize. Sağ ol. Thank you. Şimdi mini Pekka'yı koyacak abi oraya. Lop diye bak şimdi iyi seyret. Koy abi mini Pekka'yı. Koy da abilerin görsün. Hadi mini Pekka'yı koy da görsün abi. Heh. Seni birazcık bunaltalım abi. Oo. Hadi cadı, hadi cadı, hadi cadı. İyi vurduk diğer taraftan abi.
Tamam, öbür kuleyi aldık abi. on numara beş yıldız. Oo. Geliyor. Doldu mu acaba iksir abi? dört iksir. Yok, bit bıraktı onu da bak. Abi nasıl şans ya? Santimle ya. Vallahi billahi santimle ya. Şarjlanma dur. <clears throat> Yuhuu. <laughs> Kaç kupadayız? Kaç kupa olduk? iki bin kupa istiyor abi. bin sekiz yüz otuz dokuz. on sekiz dakika. Yemez. İkinci part belki olabilir ama burada yemez arkadaşlar. Tamam o zaman bu videoyu burada sonlandıracağım arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki ee, videoda görüşene kadar hoşça kalın. Bay bay.